Günaydın. Herkese günaydın. Ben İzmir'deyim. Ucuza Gezen Doktor İzmir'de. Ee, İzmir'in Mavişehir mahallesindeyim. Karşıyaka'ya bağlı Mavişehir mahallesindeyim. Birazdan benim de yakın zamanda öğrendiğim e, ama Türkiye'deki birçok kişinin <laughs> bildiği, benim geç öğrendiğim bir turu yapacağım sizinle. Ee, bilmiyorum, hiç duydunuz mu flamingoları? İzmir'de, İzmir'in göbeğinde flamingoların e, bir cenneti varmış. Gediz Deltası'ndayım şu an ben. Biliyorsunuz Gediz Nehri yaklaşık dört yüz kilometrelik bir e, mesafe sonunda İzmir'de dökülüyor. İleriden dökülüyor. Orada bir delta oluşturuyor. Bu deltaya çok e, böyle içi zengin topraklar, alüvyon topraklar getirdiği için de kuşlar için mükemmel bir yaşam alanı oluyormuş. Burada da özellikle flamingoların e, ve bununla beraber olan yaklaşık üç yüz tane kuş türüne ev sahipliği yapan bir delta oluşmuş. dört yüz, dört buçuk milyonluk İzmir'in içinde böyle bir alanın olduğunu bilmek beni çok mutlu etti. Şimdi gelelim turumuza. Turumuzu İzban düzenliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir oluşumu. Burası Mavişehir Balıkçı Barınağı. Saat on birde buradan çıkacağız. Size hepsini çekeceğim. Turumuz buradan başlayacak. Flamingo Doğa Parkı'ndan. Burada bilgilendirme noktası var. Ee, ve dediğim gibi ucuza gezen doktor olarak bunu bulduğum için kendimi çok e, şanslı ve hissediyorum. Çünkü tur ücreti yüz yirmi beş lira gelmek isteyenler için. Bu turun bir de deltanın içinden otobüs dolanı var. O da altmış beş lira Sasalı Doğal Yaşam Parkı'ndan, yani Çiğli tarafından. O biraz uzak olduğu için bugün buradan tekneye denemek istedim. Şimdi saat on birde e, burada rehberimiz gelecek. Rehberimiz anlatmaya başlayacak. Kuş gözlemciliğinden başlayacağız. E, flamingoları, tepeli pelikanı falan hep anlatacağım size. Karşıda da işte Gediz, Gediz Deltası'nın e, haritasını, haritasını koymuşlar. Bu aynı zamanda e, dünya mirası sayılacak bir doğal yaşam alanı olduğu, olduğunu söylüyorlar. E, tepeli pelikan, Akdeniz foku ve karetta karetta sanırım. E, bu üçüne birden ev sahipliği yapan bir yermiş burası. Tepeli pelikan, Akdeniz foku, tabii karetta karetta. Dünyada e, başka yok diyorlar. Yani üçüne birden ev sahipliği yapan yok diyorlar. Dünyadaki flamingoların yüzde onu, düşünebiliyor musunuz? Dünya flamingo nüfusunun yüzde onu Temmuz ayında burada oluyormuş. altmış bine yakın flamingo oluyormuş. iki milyon yılda oluşan bir yer burası, bu Gediz Deltası. Ee, ve deniz börülcelerini göreceğiz. Çok seviyorum ben de deniz börülcesini. İşte böyle sarımsakla falan böyle yaparsınız, limonla, işte onun yetiştiği yerler. Çok tuzlu olduğu için deniz börülceleri ee, var orada. Onu göreceğiz. İşte flamingolar.
Yıllar önce hayal kurmuştum. Aruba Adası vardı Venezuela'nın dışarısında. Flamingo Beach vardı. Flamingoları besliyorsunuz böyle denizin kenarında. Ama dibimizdeymiş. İşte böyle şeyleri öğrenmek lazım. Ee, flamingoları dün biraz araştırdım. Neden pembe olduklarını, nasıl pembe olduklarını, erkeğinin nasıl kur yaptığını, yumurtlama dönemlerini hepsini öğrendim. Size onları teknede hepsini yavaş yavaş anlatacağım. Ee, Mavişehir Balıkçı Barınağı'ndayım. Saat on birde görüşürüz.
E, Gediz Nehri'nin eski bir yatağını göreceğiz. E, doğal bir sahil göreceğiz. Bir de e, deniz börülceleriyle kaplı kıyı bataklığını göreceğiz. E, kıyı bataklıklarının şöyle bir önemi var. Kıyı bataklıkları gelgit etkisi altında oldukları için besince çok zengin e, yaşam alanları. Hem de suları çok derin olmadığı için kuşlar da burada besine çok rahat ulaşabildiği için e, kuş türü çeşitleri bu kıyı bölgesinde daha çok gözlemleyebiliyoruz. And slow restoration and flow of this, this
Rehberimiz yaklaşık bir on dakikalık bir sunum yaptı bize. Şimdi birazdan tura başlayacakmışız. Bildiklerime, ekstra öğrendiklerimi size aktarmak istiyorum. Flamingoların, e, ya buraya flamingo yolu denmesi sebebi birçok kuş türü olmasına rağmen flamingolar sürekli buradaymış. Mesela e, kumru, sumru, sumru dedi galiba. Kuşu sadece yazları gelirmiş. Ördekler varmış, kışın gelirmiş ters zamanlarda. Ama flamingolar sürekli buradaymış. Ee, İnsan eliyle yapılmış tuz alanları varmış. Orada üreme yapıyorlarmış. Türkiye'nin birçok yerinde flamingoları görebilirsiniz ama üreme için, üreme alanı olarak sadece burası, yani bu Gediz Deltası ve e, Tuz Gölü varmış. Tuz mutlaka gerekiyor dedi rehberimiz. Ee, dediğim gibi dünyadaki flamingo nüfusunun yüzde onunu oluşturabiliyormuş üreme zamanlarında. Flamingo tabii her cinste olduğu gibi erkeklerde de, erkeklerin insanlarda olduğu gibi dişisini etkilemek için kur yapması <laughs> gerekiyor. Flamingolar e, dişilerini e, etkilemek için Dans ederlermiş erkek flamingolar ve dişi istediği flamingoyu, beğendiği flamingoyu öyle seçermiş. Arkasından yumurtlamaları başlarmış ve orada bir yumurtlama alanı oluşurmuş. Oraya kreş derlermiş. Orayı daha çok böyle otobüs gezisinde, e, görebiliyormuşuz. Bunlar benim ekstra profesyonel rehberden öğrendiklerim. Birazdan başlayacağız. Tekne turumuz buradan başlayacak ve, e, çok heyecanlıyım. Bakalım, yani İzmir'de olup da bu, bu zamana kadar görmemiş olmam da ayrıca kendime kızdığım nokta. Gerçi Mayıs yirmi, iki bin yirmi ikide başlamış bu tur. Dediğim gibi Mavişehir Balıkçı Barınağı'ndan internetten alıyorsunuz biletleri. Buradan turumuz başlayacak birazdan. Sanırım buradan başladık değil mi? Tekneye doğru gidiyoruz şu an. İnternetten çok dikkatimi çeken de teknenin güzelliği olmuştu. Evet. Teknenin güzelliğine bakın. Günde dört defa tur düzenleniyormuş. dokuz, on bir, bir buçuk, üç buçuk ve beş buçuk şu an için. Yani tekne turu olarak.
Getirdiği alüvyonlarla doğal bir sahil oluşturmuş burada. Buranın karayla bağlantısı yok. Ada üzerinde küçük kuşlar yuva yapabiliyor. Tepeli pelikanlar, karabataklar dinlenebiliyor. Kıyısında da bu şekilde flamingolar beslenebiliyor.
Turumuz başladı. Yaklaşık bir on dakika oldu. Şimdi Gediz Nehri'nin, eee, tam döküldüğü yeri gösterdi bize rehberimiz. Birazdan, birazdan da inşallah flamingoları göreceğiz.
This beach, natural beach, uh, made by Gediz River. Tümleri daha pembe aslında.
Ve geldik. Yaklaştık. Eğer, e, rehberimizin söylediği şu, eğer pembe görüyorsanız en az üç yaş. Bakın uçmaya başladı şu an ve daha da pembe.
E, gerçek turnanın bir alt türü var.
Normalde siyah ya da aa, griymiş. Bakın ne kadar güzel uçuyorlar ya. Ne kadar harika. Pembe görüyorsanız dedi, e, rehberimiz, en az iki yaşındaymış.
Color uh, comes from uh, they uh,
Bir karides yiyorlar. Karides yedikleri için içindeki karotenden dolayı pembeleşiyorlarmış.
they like feeding shrimp. Yeah.
Evet, şu an sadece kırk elli santimmiş derinlik suyun. Ee, flamingoların zaten, e, kırk elli santimde, e, yaşamalarının sebeplerinden biri de buymuş yani. Ne kadar sığ olursa kuşlar için o kadar önemli oluyormuş. Her kuş türünün farklı, e, derinliklerde beslenebilme potansiyeli varmış. on santimde beslenen kuş türü, yirmi santimde beslenen kuş türü. kırk elli santimde maksimum flamingolar için olan bir oranmış. Buradan gelip en bundan fazlasını zaten kuş türü yaşayamazmış. Buranın sığ olma sebebi de işte, e, kuşlar için çok büyük bir yaşam alanı oluşturmaya sağlamış.
Çektim.
Çok güzel. Yeah. Hadi show yapın. Show your dance.
Yes.
Yeah.
Çok güzel ya. İşte bu gördükleriniz deniz börülcesi. Tuzlu alanda yaşayabilen nadir canlılardan biriymiş. Bu yediğimiz, sofralarımıza meze olan deniz börülcesi buradan toplanıyormuş. Turumuz yavaş yavaş bitiyor. Kaptanımız bizi kıyıya yanaştırmaya başladı. Yaklaşık bir buçuk saat sürüyor tur. Başta flamingo olmak üzere birçok kuş türünü gördükten sonra bütün deltanın içinden geçiyorsunuz, lagünlerin içinden başladığımız yere, balıkçı barınağına dönüyoruz. Mutlaka eğer İzmir'e yolunuz düşerse tavsiye ederim. Bu metropolün içinde, dört buçuk milyonluk şehrin içinde böyle bir alanın olduğunu bilmek insanı çok mutlu ediyor. Bir taraftan tabii ki üzüyor. İnşallah sahip çıkabiliriz.
Ahmet Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
Gelirseniz kendisi çok iyi bir rehber. Çok güzel anlattı. Çok güzel bilgilendirdi bizi. Ee, Balıkçı Barınağı'ndan buradan kendisine ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hocam teşekkür ederiz.
Sağ olun, görüşürüz.
Kaptanım sağ olun. Görüşmek üzere. Evet. Turumuz bitti. Bu teknelerle geliyorsunuz. Çok tatlı tekneler. Bir buçuk saat sürdü. Ee, ve şu anda turu yaşamanın verdiği mutlulukla beraber çıkıyorum.